وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah Azze ve Celle buyuruyor ki وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Ey Muhammed, hatırlat, öğüt ver. Bakın ayet böyle başlıyor. Neden? Çünkü insan unutan bir varlık. Sürekli unutuyor. Zaten insan kelimesi de Arapçada unutma fiilinden türetilmiş bir kelimedir. İnsan unutan demek. Sürekli kendisine hatırlatılması gerekiyor. Allah da diyor ki وَذَكِّرْ فَاِنَّ الذِّكْرَى تَنْفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. Ey Muhammed, hatırlat. Çünkü hatırlatmak müminlere fayda verir diyor. Peki neyi hatırlatsın Allah Resulü? Ayetin devamında diyor ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım diyor. Unutmasın. Ademoğlu unutmasın. Niçin yaratıldığın, bu dünyada varoluş gayemizin ne olduğunu bir Müslüman sürekli ne yapması gerekir? Hatırlaması, kendisini yenilemesi gerekir. Ya ben ne için yaratıldım? Bu dünyadaki varoluş gayem nedir? yetmiş yıllık bir hayat içerisinde Allah Azze ve Celle benden ne istiyor? Benden dünyayı ve onun içindekilerini mi istiyor? Yoksa ona kulluk etmemi mi istiyor? Bakın Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde gelen bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Yuqalu lirraculi min ehlin nari yevmel kıyamet. Kıyamet günü cehennem ahalisinden bir kimseye şöyle denilir. Kıyamet günü cehennem ahalisinden, cehennem ehlinden bir kimseye şöyle denilir. Eraeyte lev kâne leke alâ mâ fil ardi şey'in. Ey falanca, şu dünya ve içindeki her şey sana ait olsaydı. Şimdi dünyayı bir düşünelim, İçindekilerini düşünelim, tasavvur bile edemiyoruz değil mi? Eğer dünya ve içindeki her şey sana ait olsaydı, ekunte muftediyen bihi, şu ateşten kurtulmak için o sahip olduğun dünyayı ve içindekilerini fidye olarak, karşılık olarak verir miydin? Kimseye, cehennem ehlinden bir kimseye böyle denilir. Kâle feyekûlü ne'am. Adam der ki evet verirdim. Yeter ki bu ateşten kurtulayım.
Kâle feyekûlu. Bunun üzerine Allah der ki Kad aradtu minke ehvene min zalik. Ey falanca, ben senden daha basit, daha kolay bir şey istemiştim. Ben senden dünyayı ve içindekilerini istememiştim ki. Kad ahastu aleyke fi zahri Adem. Sen daha Adem'in sulbündeyken senden söz almıştım. Ne söz almıştı? Enne tüşrike, tüşrike bi şey'a. Bana hiçbir şeyi ortak koşmadan bana kulluk edeceğine dair ben senden söz almıştım. Fe ebeyte illa en tüşrike bi. Ancak sen ne yaptın? Bundan yüz çevirdin ve bana ortak koştun der diyor. Allah Azze ve Celle bizden dünya ve içindekilerini istemiyor. Ne istiyormuş? Ona kulluk etmemizi ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamamızı istiyor.
Siz de Yarpuz İslami Araştırmalar Merkezi YouTube kanalımıza abone olarak tüm hatiplerimizin derslerine ulaşabilir, tevhid davetinin başkalarına da ulaşması için kanalımızı paylaşıp bu davete ortak olabilirsiniz.